Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tinkercad'den nasıl Arduino'dan trafik lambası yapacağız. Evet, trafik lambası. Şimdi buradan tekrardan yeniden devreye tıkladık. Açılıyor. Evet arkadaşlar, buradan bir tane Arduino kart. Bir tane deneysel devre küçük alalım. üç tane led alacağız. bir, iki. Yalnız bunun rengi sarı olacak. üç. Bu da yeşil olsun. Trafik lambası olacağı için. Ardından arkadaşlar bunun anot bacaklarını alıyoruz. Ee, ben bunu üçe bağlamak istedim. üçe bağladım. Kablonun rengini de kırmızı yapacağım. Sarınınkini de dörde bağlayalım. Bunu da sarı yapalım, karışmasın. Yeşilinkini aldım. Bunu da beşe bağladım. Bununkini de yeşil yapalım. Arkadaşlar şu an kablolarımızı bağladık. Fakat bunu bize bizim G N D'ye bağlamamız gerekiyor. Ama arkadaşlar ben hepsini teker teker G N D'leri bağlamak yerine bakın şuralarda. Hepsini bir yerden toplayıp bağlayacağım. Bu da ne demek oluyor? Bunların katot bacaklarını alacağım. Eksiye bir, iki, bunu da, bunları da siyah yapalım. Siyah. üç. Ardından arkadaşlar bunların üçünü de eksiye bağladım. Ardından arkadaşlar eksiyi tutuyorum. Eksiden bir tane G N D'ye çıkış. Böylece üçü de G N D'ye bağlanmış oldu. Üçü de pin numaralarına bağlanmış oldu. üç, dört, beş. Şimdi koda girelim. Koddan metine gireceğiz. Evet. Buradakileri silelim. Ayrıca tekrardan pin, pin mode. Bunların bağlı olduğu pini gösterecek. Ee, ilk üçe bağladık. üç virgül output noktalı virgül pin mode. Bakın iki tane şey eklediğim için, üç tane şey eklediğim için üç tane yazacağım bunlardan. Pin mode dört virgül output. Output'ları düz büyük yazın. Noktalı virgül. Pin mode beş virgül output. Arkadaşlar şimdi bunların girişleri hazır. Şimdi buraya kodunu yazmakta sıra. Buraya digital write üç. üç kırmızıydı. üç virgül high. Parantez kapat, noktalı virgül. Dün delay komutunu anlatmıştım.
bin milisaniye eşittir bir saniye. Bu yüzden ben üç saniye yanmasını istiyorum kırmızının. Şimdi kırmızı üç saniye yanacak. İsterseniz bakalım arkadaşlar. Evet, üç saniye yanıyor. Tabii ben burada söndürmedim. Bu yüzden hala yanacak. Neyse, burada simülasyonu durdur demem lazım. Tekrar kodu yazmaya devam edelim. Digital write. Bu sefer benim üç virgül low demem lazım. üç virgül low. Noktalı virgül. Aynı zamanda digital write dört virgül dört virgül high demem lazım. High. Böylece üçü söndürdüğü an dördü yakacak. Yani sarıyı yakacak. Tekrardan delay komutumuzu giriyoruz. Sarı az yandığı için buna e, beş yüz milisaniye diyelim. Ardından digital write dört virgül low, tabi parantez açmadan yazmayın. dört virgül low noktalı virgül. Ardından digital write beş virgül high. Tekrardan delay komutu ekleyelim buraya. Ee, bu da bu da iki saniye yansın. Arkadaşlar sonra buradan tekrardan kırmızıya dönerken biliyorsunuz şöyle bir şey oluyor. Sarı yanıyor. Ee, yeşil yanarken tekrardan sarı yanıyor. Sonra ikisi birden sönüyor. Kırmızı yanıyor. Bu yüzden şimdi hemen onu da ekleyelim. Ee, buraya digital write digital write dört virgül high dedim. Tekrardan. Ardından delay. Buna da beş yüz milisaniye diyelim tekrardan. Ardından dört virgül high. Ardından digital write dört virgül low. dört virgül low. Tekrardan buraya bir delay ekleyelim. beş yüz. Arkadaşlar ben şimdi buraya bir şey yapmayı unuttum. Ben her zaman e, sonda yeşil sönük kalmasın diye kodun en başına yeşilin sönmesini eklerim. Çünkü kod tekrarlanacağı zaman e, yeşil söner. Bu yüzden e, beş virgül low yazıyorum buraya. Böylece beş her kod başladığında sönecek. Arkadaşlar isterseniz bir simülasyonu başlatalım. Başlat dedim simülasyonu. Evet, kırmızımız yandı. Sarımız yandı. Yeşil yandı. Sonra sarı yandı. İkisi de... Arkadaşlar ben çok küçük bir hata yapmışım. Bunu buradan alıyorum. Kopyalayla.
Şu, tabi simülasyonu durdurmadan silmiyor hiçbir şey. Bunu bunun altına ekliyorum. Şimdi olacak tam olarak. Kırmızımız yandı. Sarı yandı, yeşil yandı. Tekrardan sarı yandı, ikisi söndü, kırmızı yandı. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha çok böyle Arduino videosu gelecek. Görüşürüz, bay bay.